Ah! Ayak, ayak battı.
Tut iki elinle, iki elinle.
İki Taşıyor bunlar.
Heh.
<laughs> Anne!
Tamam dur. Sıkma tamam mı? Heh. Sıkma.
Hadi.
Oğlum sıkma. Öyle.
Gel bakalım. Da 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 da. Çık çık çık.
Sıkma tamam mı yavrum?
Sıkmıyorum Ali.
Ama düşüyor.
Yavaş yapıyorum. Hala bile.
Düşürme ha. Düşürme.
Düşürmüyorum. Yavaş yapıyorum. Yeğenim çok pis.
O öbürü daha küçük.
Evet.
Bak yiyorlar. Bırak bırak yemek yesinler.
Yemek mi? Ya eli. <laughs> Hadi sen tuttun, ben de tutacağım. Ha? <laughs> Hadi bak.
Sıkma tamam mı? Sıkma. Bak.
Hadi.
Düzgün tut.
Taşıyorum.
Bir saniye. Düzgün tut ha, sıkma. Bak sıkma sıkma. Böyle alttan tut. Alttan. Böyle bak böyle ha. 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 Ha.
Ay taşı.
Fazla kaldırma, düşerse yüksekte düşmesin.
Hadi.
Kaldırma fazla. Kaldırma. Heh, böyle. Bak. Bak.
Gel bakalım.
Bırak. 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 Heh, sıkma. Aferin. Hı. Gördün mü?
Geldim bakayım.
<laughs> Eymen bak bak.
Hadi yapacağım ya.
Sıkma.
Hadi bakalım.
Sıkma. Hayır öyle sıkma.
Sıkmıyorum.
Heh.
Sıkmıyorum ya. Sıkmıyorum hadi. Sıkmıyorum.
Ha sıkma aferin. Böyle.
Şey, sıkmıyorum.
Hı.
<laughs> Sıkmıyorum Ali.
Gördün mü? Ya.
Ali, şimdi bunu alalım. Ali.
Böyle yap. Baksana böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Böyle. Heh.
Yavaş.
Heh. Bırakma. Bırakma.
Anne!
Bırakma. Tamam bırakma. Bırak. Yere bırak. Heh. Heh.
Anne!
Eline işerler ha. Eline işerler. Anne nerede anne? Anne görsün bir.
Anne! Çabuk binler yakalım.
Nerede anne?
Dur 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 dur. Dur. Dur dur dur.
Hı.
Dur.
Al.
Dur dur. Biliyorum.
Tut bunu. Tut.
Dur dur.
Tut hemen.
Dur dur.
Heh. Fazla kaldırma. Bak düşeceksin. Düşür, düşüyor, düşürüyor.
Ben düşmüyorum.
Eymen düşürüyorsun, olmaz. Havaya kaldırma bak düşecek. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Heh, yere indir. Heh. Sıkma. Tamam mı?
Sıkmıyorum ben. Ne kadar tutuyorum.
Hadi kalkıyor.
Tamam annem bakacak. Nereye? Eline mi yaptı?
Ay yemdim. Çok kötü.
Dur ben attım topu.
Söylüyorsun hadi. Hadi.
Şşş, bu tarafa sür. Şşş.
Hadi bakalım hadi. Seçim gelsinler.
Bak Eymen.
Heh, asıtmıyorum hadi.
Aferin.
Asıtmıyorum.
<laughs>
Seviyorlar mı? Ay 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 Eymen.
Asıtmıyor, asıtmıyor. Hadi bakalım.
Top lan. Ama Eymen.
Ay yazık.
Eymen öyle atma oğlum.
Hayır bak.
Eymen.
Hayır.
Ölür ha.
Dur dur dur.
Sıkma tamam mı? Ölür.
Asıtmayacağım.
Yazık. Dur dur sıkma. Sıkma sıkma.
Asıtmıyorum.
Böyle böyle Eymen böyle.
Eymen Eymen bırak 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 onu.
Bırak ya.
Oo yazık.
Arkadaşlar.
Bak Eymen. Bak. Böyle tut.
Ali.
Ha, dur. Ha. Lan lan atma elinden.
Hala atmıyorum.
Bak baba. Yazık.
Aferin. Üstüne sürme. Üstünüze sürmeyin. Bak Eymen. Ona ne olmuş öyle?
Hı?
Bir saniye.
Ne olmuş?
Burasına.
Hı?
Bir şey yemiş ha.
Aha.
Bu yenmemiş.
Dur, dur. Eymen onu bir şey ısırmış ha.
Evet.
Ne?
Bir şey ısırmış onu. <clears throat>
Nasıl hadi.
Sıkma oğlum. Eymen böyle bak bak böyle böyle yap böyle yap.
Yiyorum.
Böyle yap.
Eymen sen onu alma öldü.
<laughs> Ama bak onu biri yaralamış ha Eymen.
<laughs> Böyle yapıyor. Evet.
Bunu arıyorum ben yine.
Hayır. Bırak. Yavaş yavaşça. Ha yavaş. Ha. Bak.
Aa, ayağımdan düştü ya.
Atma tamam mı? Atma. Atma. Hayır. Böyle. Böyle sev. Böyle. Ha otursunlar. Bırak otursunlar. Otursunlar bırak. Nereye Tuğçe? Eline mi pisledi? Eline mi pisledi?